Esselamu Aleyküm dostlar. Evet, ben TikTok'ta <clears throat> canlı yayın yapıyorum ama kendi kazancım için değil. Kimsenin de bana yardım etmesini istemiyorum. Zaten ayaklarımın üstünde durduğum kadar, yani kalbimizde bir şeyler oldukça böyle duygu, dua duygusu. İşte bizde dua duygusu var. İşte kalbimiz İslamiyetle dolu. Kimseden de beni anlamasını beklemiyorum. Ben kırk yıl daha mücadele vereceğim. Yani ömrümüz yeterse, Allah bu kadar ömür mahşederse, ya biliyorum ne sarraf olduğumu biliyorum. TikTok'taki, YouTube'daki arkadaşlarım da bilir. Bütün arkadaşlar da bilir. Benim ne kadar sarraf bir insan olduğumu. Ben insanları kırmak istemiyorum. Ben insanları küçük görmek istemiyorum. Yani kalbimde insanlara zerre miskal kötülük yok. Onların doğru yola girmesini istiyorum. Yani cennete aldırmak istiyorum onları. Nasıl cennete aldırmak istiyorum? Namazlarını kılsınlar. İşte zekatını versinler. Haccına gitsinler. Hani benim diyeceğim bu kardeşler. Ben kimseden de yardım, bir talep de istemiyorum. Sadece TikTok'ta argo kelime, küfür, hırçılık, saygısızlık olmasın. Yani ben kimseden de bir şey olsun beklemiyorum. Ben kendi özümle kalbimiz İslamiyet'e doğru giderken, İslamiyet'teyken kalbimiz, biz bunları istemiyoruz. Ne diyoruz insanlara? Dünya oyununu ara, haydi namaza. Yani insanlar kendi özünü yakalayamıyor kardeşler. Kendi özünü yakalayamıyor. İnsanın da özü başkadır. Yani düne kadar beni Zafercan Çiftçi olarak tanıdınız. Asıl ismim Tuncer Çiftçi. Hani düne kadar Zafercan Çiftçi olarak geldim dünyaya. Asıl ismim Tuncer Çiftçi. Kimliğimde de yazar. Kimliğimi gösteremem. Ya yasak çünkü. Ya işte kimliğimden bir dosyalar falan alınırsa bunlardan sakınırım.
Kimliğimde de Tuncer Çiftçi yazar. Benim. Kimsenin de isminden yürümüyorum ha. Bak kimsenin de isminden yürümüyorum. Allah olmayanlar da versin, olanlara da versin. Zaten olanları Allah-u Teala Celle Celaluhu veriyor. Kalbimiz bir anında duayla yansınıyor. Duayla yansınıyor. Hani kalbimiz bizim duayla. Allah-u Teala ne diyor? Sizin duanız olmazsa ne işe yararsınız? Gerçekten bizim duamız olmasa ne işe yararız? Yani bu yaşadıklarım benim kötü dolu anlar. Çok yaşadım ben. Hep dışlandım. Hep itildim. Kötü konuştular bana. Hakaret ettiler. Onu bunu yaptılar. Ama ben kimseye küs değilim. Ben hani argo söz, kötü söz sahibinindir. Yani kötü söz konuşuyorlar ya, kendilerine zarar veriyorlar, özüne zarar veriyorlar. Kendisine zarar veriyorlar. Çünkü kalbimiz yeteneklerle dolu. Bak, yeteneklerle dolu. Ben hafızlıkta okudum. Hafızlığımı da bitirdim elhamdülillah. İmam Hatip'imi de bitirdim. Her şeyi bitirdim. Şükürler olsun. Şu anda hocayım yani. Şu anda hocayım. Herkese diyor hocam hoca değil. Herkese aldırış etmeyin kardeşler. Neden de? Çünkü buradaki özünde bu adamın bir içine girin. Bu adamın bir içine girin. İçinde ne var? Her şey bilgiyle olunmaz. Her şey akılla olur. Fikirle olur. İslamiyetimizde Allah Teala Celle Celaluhu ne diyor? İçki içme, kumar oynama, zina yapma. Bunları söylememe gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Ek, hepinizin aklı fikri var. İdrak edebiliyorsunuz. Ama ben tek bir kelime olarak söyleyeceğim. Bu adamı yargılamayın. Bu adamı yargılamayın kardeşler. Bu adam acılar içinde yaşadı. Bu adam acılar içinde yaşadı. Acılarımı bir kağıda yazıp, dertlerimi bir kağıda yazıp, dualarımı bir kağıda yazıp insanlara dua ediyorum. Ya bu adam acılar içinde geldi ve büyüdü, hoca oldu.
Benim küçüklüğüm amışam geçmedi. Benim küçüklüğüm amışam geçmedi. Hep itildim, kakıldım. Medrese arkadaşlarımın yanında hep itildim, kakıldım. Ama büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Bak bir camiye imam oldum. Hoca oldum. Bir camiye imam oldum. Ne oldu? Demek ki kendini küçük her zaman göreceksin. Mesela ben her şeyi biliyor muyum? Yok, bilmiyorum. En iyisini Allah Celle Celaluhu Azze ve Celle bilir. Bu adamın içine bir girin kardeşler ya. Bu adamın dertlerine. Bak mezara bir gün gireceksiniz. Mezarda ne soru soracaklar? Rabbin kim? Kitabı ne? Bunları da söylemek istemiyorum. Bunları da biliyorsunuz hepiniz. Ölüm haktır. Yani ne atalarım geldi gitti. Ne atalarım geldi gitti. Yani ölen kişiler ben bizim evden çok oldu. Ölen kişiler. Ne atalarımız geldi gitti. Bak bizim oturduğumuz semtte kaç bir cenaze çıkıyor. Haberiniz var mı sizin? Ölenler çok oluyor. Bizim oturduğumuz semtte ölenler çok oluyor. Eski abilerimiz vefat etti. İşte eski hocalarımız vefat etti. Allah'ım rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Mekanı da cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Bu adamı üzenler farklı. Yani bu adamı çok üzüyorlar. Yani bir hoca varken bu hocanın kıymetini bilin ya. Allah aşkına bir hocanız varken bu hocanın kıymetini bilin. Ben kötülük yapmıyorum. Yani ben kötülük yapmıyorum ki size. Ben kötülük yapmıyorum size. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bir kötülük, bir argo kelime, ne bileyim ağzından garanti bir argo kelime çıkan oldu mu? Bir kötülük dahil göremezsiniz bende. Bir kötülük dahil. Bir kötülük dahil göremezsiniz bu şahsa. Hep faydan dokunuyor değil mi? Yani kalbimiz dualarımızla güçlü bir sesle dua ediyoruz. Ne diyoruz? Hamd ile, sana ile Allah'a hamd ediyoruz.
Ondan sonra yerlerin göklerin sahibine sesleniyoruz. Bu adamın bir içine girin. Kıyamet gelmeden, kopmadan bir adım atın namazlara. Bir adım atın. Bakın bakalım güzel gidecek mi namazlarınız? Yani güzel gitmezse işte sorunlar sizde var. Bende yok sorunlar. Siz var. Ya işte ben bundan zevk almadım. Ben kötülük istiyorum. Tamam, sorun sende işte. Sorunlar sende. Sorun kendinizde arayın. Sorunu kendinizde arayın. Başkalarının hatalarından, kusurlarından sorun aramayın. Yani insanın özüne bir bakın kardeşler. Özünde kötülük var mı? Özünde bir saygısızlık, bir terbiyesizlik var mı? Ben herkese buradan sesleniyorum. YouTube'a sesleniyorum. TikTok'a sesleniyorum. Bu adamın artık şey yapmayın. Motözümde etmeyin. Bu adama suizanda bulunmayın. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Hiçbir zaman kötülüğünüzü istemiyorum. Bu adamın geldiği yerden bir adımlık yere ulaştı. Bu adam nasıl dünyaya geldi? Ben hiç bak herkesten işte itildim, kakıldım. İşte ne bileyim argo kelime söylediler. Bunlar benden kaynaklı değil kardeşlerim. Bunlar sizden kaynaklı. Yani kimse bir argo kelime konuşmasın. O argo kelime kendi özüne gidiyor. Bana gelmiyor. Ben işte siz argo kelime konuştuğunda, yani argo konuştuğunda ben duruyorum. Dinliyorum. Dinliyorum. Siz argo kelime konuşuyorsunuz. Küfür dahil ediyorsunuz. Onu bunu ediyorsunuz. Ben dinliyorum. Dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum. Diyorum ki bitti mi? Bitti. Çok teşekkür ederim. Neden? Alçalttım kendimi. Ben de ona işte argo kelime konuşsam, sensin o bilmem ne falan. Argo kelime konuşsam benim bu hocalığıma yakışmaz. Şahsıma yakışmaz. Ben ne yapıyorum? Dinliyorum. Bitti mi? Allah razı olsun. Rabbim sana güzellik nasip etsin. Ben taş atacağına ekmek atıyorum.
Yani bu adamın bir içine girin kardeşlerim ya. Bu adam neler yapıyor neler. Bu adamın bir içine girin. Allah aşkına. Bu adamı kaybetmeyin. Bu adamı kaybederseniz İslamiyet biraz kusura bakma uzak kalırsınız. Ben sizin cennete, cennete gitmenizi istiyorum. Cennete gitmenizi istiyorum. Cehenneme de değil ha. Cennete. Cennet varken cehennem niye? Her şey varken cenneti, cenneti bir köşeye bıraktım da imanınız kaybolursa ne olur acaba? Yani bu adamı kaybetmeyin be kardeşler. Sizlere istirhamım bu. Ya bu adam acılar içinde geldi. Her şey içinde geldi. İtildik kakıldık. Bunları niye söylüyorum? Çünkü anlayasınız diye. Benim yaşadığımı siz yaşasanız ölürsünüz. Atarsınız kendini uçurumdan aşağı. Yani bu adamı kaçırmayın diyorum. Hepinize selamun aleyküm. Sizleri en kalbi duygularımla Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm.